Alo.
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 Nasıl okut?
Selamünaleyküm.
Sen niye? Aleykümselam.
Bura benim yayın odam mı?
Aleykümselam.
Apo gel gel.
Bir üst değil miydi senin yayın odan?
Senin de olsun gel amına koyayım.
Aa.
Gel gel.
Burada kim yayında bebiş?
Kimse yok.
Kimse yok bak.
Kimse.
Kimse.
Yayın yok yazıyor başlıkta.
Ha.
Off stream muhabbet.
Ne yapıyorsunuz bebiş?
Off stream muhabbet ediyoruz.
No.
Sohbet, muhabbet.
Ne muhabbet ediyorsunuz?
Ad- Adil şey diyor ya, ben yayın açacağım da bana mikrofon lazım diyor.
Hayır öyle bir şey öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim. Dur.
Clips bana diss mi attı?
Dedin.
Ben klipsiz şey yapmıyorum, yargılamıyorum artık. Klip atın ona göre hocam.
Ben öyle bir şey demedim. Ben dedim ki
Eray.
Alo?
Eray.
benim kar
Alo.
Ha.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Yayın odası bir benim olsun mu?
Niye?
Hayır be.
Kanka ben çok kullanıyorum ya. Bana bir oda lazım kanka. Dörtte Ayberk'in arkadaşları geliyor. Ben gelmek istemiyorum oraya. Üç dolu.
Oo, ekip kavga.
Ben Ayberk'in ekiple küsüm bu arada, biliyorsun değil mi?
E tamam al oğlum yani al sizin Discord sizin olsun lan, kullan amına koyayım.
Sağ olsun kanka, tamam. Ben bir K yapayım mı onu, pek kızmayacaksın.
Kanka bak vallahi döverim bak sizi.
Balkon
<laughs>
Vallahi
suratına attıracağım gerçekten ben.
Bak bak görüyor musun? dört K dört K.
bak, bak vallahi billahi döverim. Bak hepinizi döverim.
dört K.
Hile amına koyayım.
Anlıyorum orospu çocuğunu.
Banlasana abi.
Şakada gittim.
Buna ne oluyor ya? Ne oldu kanka bize?
Ram, Rami ne yapıyor aşağıda? Escort evi mi falan mı bakıyor? Ne bakıyor aşağıda? Bak ekran açmış Rami.
Kanka o yine Eray, o yine bir yerlere taşınıyor,
Onun işi var biraz.
LoL o LoL oynuyor.
boş ver.
Rami, Rami en son şey diyor ya, butik açıyor diye amına koyayım durup dururken.
Yo yo bir yerlere taşınıyor.
Selam açayım. Aleykümselam Rami.
Ram bir ara şey açıyordu ya, oto yıkama. Biliyor musun Eray?
Oto, oto yıkama açıyordu bir ara Rami. Bunları ciddi söylüyor bu arada chat.
Oto
Hani şu an troll söylemiyoruz. Amına koyayım yayında bunu gidip sinir ediyorsunuz. Ertesi gün geliyor. Abi ben her şeyi satacağım, Instagram'a içerik üreteceğim artık falan diyor böyle. Durup dururken ama. Bakayım klibe.
O
Dur oğlum o adil olay var ya.
ben Ram Ramican Ramican'ın psikolojiyi söyleyeyim mi size? YouTube shortlara giriyor. Karşısına bir tane video geliyor. Şu meslek ne kadar kazandırıyor diye. Onu kafasına koyuyor, yapmaya çalışıyor.
Aynı şeyi düşünmüşüz biliyor musun?
Görüyor musun Adil?
Adil sen insan sarrafısın.
Bu nedir hocam?
Teşekkürler.
Nasıl babiş?
<laughs>
Eray. Sana meydan okuyorum. Getir Audi'ni güzel kardeşim. Getir Audi'ni.
Abi bak benim abi bunu yer.
Sana meydan okuyorum.
Vallahi billahi yer bunu.
Ne oldu bir nokta üç? Ha?
Va- vallahi yer bak.
Anahtarına, anahtarına.
Abicim araba bak. Tam araba kaç beygir abi?
Hangi modeli bu?
Bak benim araba iki yüz altmış beş beygir de, tamam mı? Bir de oraya sürücülüğü kat. E tamam bitti olay.
Tam sürücülük katınca <laughs> adam tırcı kanka.
Sürücülük katlı bir... Hayır. Ya abicim siz... Aa oğlum siz benim nasıl araba...
üç yüz yirmi beygir diyor Eray.
Ya Dazı sen benim anlatsana kardeşim araba nasıl kullandığımı.
Kanka aklım gitti.
bilmiyorum. Kullanıyor.
Apokalipsler şurada oturuyor zannettim. Kafası gözükmüyor zannettim anlık. Orospu çocuğu ya.
Ne?
Oğlum çok korktum amına koyayım anlık ya.
Gel gel buraya.
Yok yok
Kelleni kesmişler
Sen ne yapıyorsun ya kanka?
içeride. Yemek yapıyordum.
Mami ile Mami ile üstlerine baksana. Şimdi V S atacaklar onlar.
Sponsorluk aldık Mercedes'ten.
Ya ben
Bu ne, siz F bir arabası gibi niye oldunuz ya?
Göster göster. Ben şeyim. Mercedes'im.
şeyi forması bu zaten.
Ben şeyim ne ya?
Bir de Mafuk gerçek.
Sen kimsin hocam?
Hamilton.
Ha bana mı diyorsun?
Mercedes'in sürücüleri kim F birde?
Ee, kim sen söyle.
Evet <laughs> sana soruyorum işte.
Ama sen bilmiyor musun?
Lurk lurk müydü?
Sen takip ediyorsun oğlum. Sen söyleyeceksin.
Sen takip edin oğlum, almışsın bunları bunları.
Ee, söyleyeyim de herkes öğrensin değil mi?
Ya salak mısın amına koyayım sen ya?
Salak lan bu çocuk.
Ee, ben söylemem.
Ya bırak bu deli amına koyayım kendi haline. He tamam aynen aynen hadi git deli. Hadi.
<laughs>
Normal yok ki.
Yemin ediyorum var ya hayvanat bahçesi buraya bak. Adil'im.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Bir erkekle çıkmaya başlamışsın, öyle bir şey duydum.
Yok ya, iş arkadaşım ya.
Ya ben senin bu iş arkadaşlarını anlamıyorum. Hani.
Ya bir tane arkadaşım var işte, onunla spora yazıldık bura.
Erke boynunu göster bakayım erkek arkadaşın ne
Allah Allah.
Baba
yapmış?
Bakayım şöyle bu.
Göster oradan.
emzirmiş.
O benim, o benim alerjik kardeşim.
Abi bak o.
Onunla dalga geçmeyin.
Bakayım mı?
Kanka ben gösterdim ki geçen.
Bu alerjik de bir anda olmaya başladı ha o buluşmadan sonra.
Bayağı bayağıdır var.
Ben görmedim valla.
Çoktur bak. Görüyorsun. Nasıl görmedin?
Görmedik. Hiç görmedik.
Vallahi görmedim.
Adil niye emdiriyorsun sen erkeklere kendini?
Oğlum adamın tercihi o yöndedir.
Ben
Esselamu aleyküm.
Aleksana tık,
emdirsem kimler
Ben,
Aleykümselam.
emdirir
tıklattırıyor musun sen kendine?
ben bir şey demiyorum.
Ha?
Tıklattırıyor musun kendine?
Üfle.
<laughs> Yapamıyor bir de amına koyayım.
Ya
Oğlum
Yanlış yapıyor.
Aykut Elması ne güzel yapıyor onları ya.
abi abicim şunun işlerini profesyonellere bırakın ya. Hobbit'e hoş geldin.
Hoş buldum canım, ne yapıyorsun?
İyi canım. Ee, bugün yataktan paraşütle mi atladın? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Mal mısın lan sen obez?
Ben obez sınıfında değilim hala. Şişman sınıfına geçmedim mi hocam ben?
Yok geçmedim bak. Sen M R'a girdin mi bugün?
Girdim.
Girdin mi lan o şeyin içine? Sen sığabildin mi onun içine?
Ha, ondan sonra ben bir şey deyince sana ağlıyor bak.
Sen başlattın, sen başlattın.
Orospu çocuğu sen M R şeyine o e, aletin içine girecek kaybolacaksın. Adamlar e, film çekemeyecek. Bana gelmiş burada sen içine sığdın mı diyor.
Yo, yo, yo
Emir abi sen M R
Göt veren seni
içine
aletine merdiven gibi çıkıyorsun.
kaybederler onun içinde.
Hobbit'e mikroskopla bakıyorlar böyle
Ne diyeceğim?
Bunun büyük ihtimalle harbi şeyine organlara baksa beynine falan gider.
geliyor.
Be- Amına kodum göt veren piç kurusu.
Bak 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 cümle kuramıyor sinirlenme. <laughs>
Sinirlendim biraz, güzeldi o server laf. Bunu yazdım kenara bebiş. Sen niye kamera açmıyorsun?
Açayım. Şimdi geldim ama koyayım dur açayım.
Neredeydin?
Eray çıplak mı giriyorsun o mak- makineye?
Uzanıyordum. Yemek falan söyledim geldim.
Çıplak girmiyorum kanka, gel sen tercih olarak girebilirsin de ben çıplak girmiyorum.
O bir yayın özele baksana be.
Yayın özele mi bakayım?
Soru. Sadece soruydu.
Emir bu Barışlar gitti mi?
Bak
Aa geldi Emir'in kamera, vay be.
Ee, gitti galiba.
Nasıl gitti Barış?
Gitmiş. Yani sabah gitmiş yoklardı.
Yapma be. Kovdun mu amına koyayım adamı?
Çok üzüldüm ya. Yo sabah gitmişler beraber. Şeyle.
Vay be.
Oğlum ayıp lan.
Çok iyi ya.
Benim
Adamın evi yoktu lan İstanbul'da Emir.
başım yine gitmiş ama.
Hiç sekine değil ki amına koyayım. Hiç linçlenmiyor da ya.
Kim neye linçleniyorum ya?
Sen adamı niye kovdun şeyi, Barış'ı?
Adamı kovmadım. Gitmiş kendi gideceğim dedi gitti. Ben bir şey demedim ki.
Anladım abi. Şey nerede bizim?
Ama yine gitmeden orospuluğunu yapmış kanka.
Ee,
Meyve suyu içmiş sabah bir tane bir tanesi.
tamam.
Hangisi içti bilmiyorum. Bitirmemiş koymuş masaya. Siri meyve suyu içiyordu.
Bu arada ben size yeni bir bilgi söyleyeceğim. Ben bunu geçen İzmir'deki bir arkadaştan duydum. Hazır mısınız? Bomba.
Hı.
Ero Haber geçsin bunu haber olarak. Niyazi Küçük saat on ikide neden çıktığını ben buldum. Adam taksiye çıkıyormuş cidden.
Helal olsun.
Niyazi Küçük on iki altı mesaisinden eve gelip altıda uyuyup ondan sonra saat on ikide yayın açıyormuş adam. Adam ekstra iki iş yapıyor şu an. Ben Niyazi Küçük'ü bekliyorum. Nerede o ibne? Bugün gördünüz mü Niyazi'yi?
Mes mesai erken başladı.
Yayın açtı mı o?
Mesai erken başladı.
Yo yo bu saatte gidemez.
Bugün görmedim.
Niyazi Küçük... Dur ben Niyazi'yi arıyorum bir.
Sabah dokuz on gibi açmıştır o yine. Kaçta mı açtı?
Fake taksi değil abicim, adamın ekmeğiyle oynamayın ya.
Oğlum adamın müşterisi falan vardır yanında, arama.
Allah Allah. Arıyorum Niyazi Bey'i. Kanka şu aklı kapatsana şunu, bak sinirim bozdu şu ya.
Hızlıca az kamerayı aşağı indirsene. Hadi lan.
Aa açmıyor lan.
İzliyor.
Şey.
Dude.
Good.
Where are you?
Uh, I'm on P C.
What?
P C.
P C. A coming Discord?
Uh, look, stream room two.
What?
Look, stream room, stream room two.
Odaya bak diyor, odaya bak. Yayın odasına bak.
Uh, okay, open uh, camera. Ah, good, good, good bro, okay.
Ah shit, shit.
Sen or- Ya sen şunu.
Aynen kamera meşgul.
Niye, niye gelmiyor?
Sen yine şeyde mi lan? Azarda mı takılıyordun amına koyayım? Ya ben şu sesi açsana, beni niye buradan konuşturuyorsun ya? Kontür var bende.
Tamam kapatıyorum ya.
Hadi kapat. Allah Allah.
Oğlum çok güzel bir film izledim ya.
Vay.
Allah kahretmesin ya.
Oo. Sercan kamera çok konuşma fazla.
Kanka çırılçıplak izledim ya.
Oo.
Aç abi ne olacak? O ne?
Aşırı sağlam bir filmdi.
Niyazi? Ses gelmiyor Mike'a.
Ses yok.
Sen
Sen her şeyi nasıl bozdun
Oğlum çok iyiydi Eray.
ne izledin Sercan?
ya?
Sarışın bir çatıda.
Hmm.
O ne amına koyayım ya?
Kanka çok iyi. Kısa film bir de harikaydı.
O ne?
Eray? He?
Ne haber?
Ya dizi izledim ya.
Ne izliyorsun dizi?
İzliyor.
Şah ya yeni çıkmış galiba Şahmaran diye bir dizi.
Allah Allah.
E, şey mi?
O bayağıdır var la.
Esrar bomba tuvalete patlıyor. Ananı satayım, o da çok iyi.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Şahmaran neyi lan harbi, böyle bir dizi var mı? Bu ne izliyor amına koyayım?
O bayağı, o bayağıdır yok mu?
Kanka yeni dizi e,
Oğlum o bayağıdır yok mu Türk dizisi
bilmiyorum, ben yeni gördüm.
Oo, Ayberk Babur abone olmuş. Eyvallah ya Ayberk.
Türk mitolojisini falan anlatıyor.
Kanka bu arada şaka bir yana, Ben Banliyö Çocukları izledim.
Ha.
Fransa'da geçen.
Ne izledin?
Ben de The Boys'u izliyorum ya.
geçen
Ben Boys'u bitirdim ama.
Kanka onlar
Kaçıncı sezonda sen?
Eray.
Efendim.
Bak ne göstereceğim sana.
Göster bakayım.
Kaçıncı sezonda? <laughs> Kitabını almış.
Yani
Şeyini almış. Çizgi romanını almış.
Çizgi romanını aldım.
Adil bize gösterdiklerini gösterme.
Ben de bir tane kitap aldım geçen yine bak. Al Hugo.
Bak gördün mü?
Victor'u koymuş pardon. Ama kitabın adını bile yazar sen bilmezsin.
Victor Hugo mu?
Ben bilirim kardeşim. Ben bilirim.
Bana sen ne içiyorsun lan?
Victor Hugo mu?
Victor Hugo.
Victor Hugo'nun Sefiller kitabı benim ilk
Ee,
Dur dur bir dakika. Bana sen ne içiyorsun?
Kanka limon nane detoks.
Ya siktir git ya.
Allah
Kanka bu var ya iyice harbi. Oğlum bizim ekibe ne oldu bir anda ya kanka?
Ne?
Bone spora gidiyor mu hala Bone?
Var, gidiyoruz ya, o kadar sık değil ama.
Ne?
Abi bir şey, ya beyler bir şey bizim ekibe ne oldu bir anda böyle?
Göbeğe vuruyor, göbeğe vuruyor.
Abi ben bozmadım. Ben hala aynıyım mesela. Hiç çok ayıp ediyorsun.
Ya ben de bir tık bozmadım ya ama zayıflıyorum ama böyle detoks suyumuş falan hani.
O ne lan?
O ne amına koyayım ya?
Detoks, o da detoks suyu. Detoks suyu.
Detoks, detoks.
Kireç mi içiyorsun abi? O ayran da değil ya.
O, o ne amına koyayım?
Kımız, kımız içiyor.
Sen ne yana e, apokalipser?
Ben döner şey yaptım evde.
Ha siktir. Parayı buldunuz amına koyayım ha.
Döner yaptım. Döner, döner icat ettim. Döner
<laughs> Evde döner yaptı da o.
Vallahi billahi var ya bu parayı buldunuz amına koyayım ya. Ee, şey Niyazi sen taksiye çıkıyor musun gece on ikiden sonra?
Oğlum bunu bana benim yayına da geldi dediler. Kim dedi amına koyayım ya?
Oğlum taksiye çıkmayın, doğru söyle.
Baba-
Bu kaçak korsan martı tek sakat kalmış <laughs> Bak söylüyorum.
<laughs> Sen korsancılık mı yapıyorsun lan Niyazi?
La yok oğlum, Allah Allah.
Şey değil mi? Kardeşim az kazanıyoruz yani.
Neyse.
Ya tabii kısa mesafe götürüyor mu?
Oğlum
Hızlı senin bu mikrofonun niye böyle?
o ses ne amına koyayım?
Niye böyle?
Patlıyor.
Abi şu an patlıyor.
Ya e- aylık elli beş bin dolar para kazanıyorsun hala bu mikrofon patlıyor ya.
Abi her seferinde kendisi otomatik bir ayarı oluyor. Ben bir şey yapmıyorum.
Onu ayarla abi, bu öyle olmaz.
Vallahi ellemiyorum.
Rahatsız oluyor bak Adil.
Vallahi.
Adil senin dişler ne durumda lan bu arada?
Tamam, şu an iyi mi?
on beşinde gidiyoruz gene.
O ne lan? Ne yapıyor oğlum?
Aynen daha, daha gitmedik. Göstereyim mi?
Ha okey. Ya gösterme tamam, midem bulamaz. Tamam.
Hobbit'le gidiyor. Hobbit'le geliyor.
Şimdi bugün yayına e, başlamadan videolara geçmeden önce arkadaşlar.
Hobbit'le geliyor.
Tamam, şu an iyi.
Evet.
Geçen söz verdiğimiz gibi bir karaoke'miz var bugün.
Ney?
Ney?
Karaoke sözüm verdin.
Niyazi Küçük'le böyle bir karaoke olur.
Karaoke ne zaman vardı?
Ondan sonra ekiple bir karaoke falan olur. Onu yapacağız bugün.
Ama e, beraber değil mi?
E beraber olun tabii amına koyayım.
Tamam. Yalnız bırakma oğlum dostunu.
Yani oradan mesela Emir de söyler, Adil falan da söyler yani, anladın mı?
Olur olur.
Ama şişeleri sen tek başına söyleyeceksin.
Makasla girerim.
Ya kanka. <laughs>
Onu onu bir istiyoruz hocam. Amerika gezisi vardı harbi. Nerede Falcon malı? Anca dört K diye geziyor ortalıkta.
Ya o ne yapıyor kanka?
Ben o Falcon'un şeylerini banlayacağım ben bu arada.
Ben...
Eray bir şey Falcon bir şey oldu Falcon'a.
Ne oldu?
Değişti. Falcon çok değişti bu arada.
Bak ben normal Falcon değil bu
İnanılmaz.
Bozdu ya.
kanka. Bir tuhaf Falcon oldum.
Büyük değişti.
Göt veren mi oldu diyorsun?
Yani götü de vermiyor da tuhaf bir şey oldu bilmiyorum.
Abi Recep LoL oynuyor. Pres'in ismi neydi aklıma takıldı. Ee, ya sen bunu niye soktun benim aklıma şimdi ya?
Ney dedi bir daha söyle.
Recep LoL oynuyor.
Presi.
Ne, neyi neydi?
A Amr Amrot muydu?
Presi mi?
Hı hı.
Onun adı Eray değil miydi oğlum?
Eray, Eray mı ismi?
Evet.
Eray.
Evet. Ee, şey vardı.
Eray değil miydi ismi?
Oyun Bros'un neydi? Togi, yok Togi kendisiydi.
Barış.
Okey kendisi evet.
Oyun Bros yanındaki neydi? C ile mi başlıyordu ya?
Oyun bro.
Soflu.
Bilmiyorum ya.
Tamam. Hakim. Baba bu ne amına koyayım? iki bin on beş quiz mi sorularım falan soruyoruz. Ne oluyor ya? Hakim vardı.
Eski zamanlar be.
Vay be. Oğlum Oyun Bros'u şey serisi çok sarmıyor muydu ama?
Ben ben Oyun Bros Oyun Bros'la başladım ya.
Sıfırdan Elmas'a.
LoL'e.
Vallahi sıfırdan Elmas'a inanılmaz iyiydi ya.
Bir de şeyde A'dan Z'ye de soruyordu lan Eray. Hatırladın mı?
Şey mi? A'dan Z'ye oynadı karakterler falan. Evet.
He. Ben ona geçen Barış'ı yap dedim. Çalacağız galiba onu.
Ha onunla çalıyorsunuz ya. Hiç böyle şeyiniz de yok.
Çalacağız çalacağız.
Vay amına koyayım hiç utanma yok.
Dızcı neden çıplak? Vallahi ben bilmiyorum abi. Dızcı sıcaktan dolayı değil.
Sıcak vallahi ya. Benim oda çok sıcak.
Hep böyle bir soyunuyor böyle bir.
Abi bak.
İstanbul kaç derece ya?
Bak şu da var.
Şey on.
Tamam mı? Hiçbir işe yaramıyor. Bak bu da var. Hiçbir işe yaramıyor. Mecbur soyunuyorum.
Nasıl yaramıyor? Bak üflüyor mikrofona. Üf yapıyor.
Üflüyor amına koyayım.
Üflüyor harbiden.
Lan bana üflemiyor. Dibime soktum. Ne yapabilirim? Ama ayağıma geliyor bu.
Üf yapıyor.
Gülle kardeşim.
Eray
Be- Benimki Dızcı. Bundan al. Bak bana bana bak.
Minecraft arkadaşlar bugün Minecraft yok. Minecraft olsaydı formamı giyerdim zaten. Ee, onun e, infosunu falan veriyor.
Bak.
Bizimkiler bazıları e, ailesi sıkıntı yaşayanlar olmuş, böyle bir hastaneye falan gitme durumları olmuş. O yüzden yapamadık bugün. Ee, erteledik. Normalde bugün olacaktı o da. Ee, ama şu sıralar bir artık ne oluyorsa bizim ekip bir nazar falan var bir.
Harbi amına koyayım ya.
Herkes bir hastanede hocam, anladınız mı ya? O yüzden e, erteledik onu hocam. Öyle oldu. E, bugün bugün ne oynarız?
Bugün ne oynarız?
Bilmiyorum. Yani gördüğünüz üzere zaten oyun e, bir kıtlığı var. Hani burada hemfikiriz yine.
Hobbit niye öyle oturuyor? Hobbit?
Bu ha efendim.
Niye ayaktasın?
Yani korku oyunları bir çıkıyor arada bir. Onları da amına koyayım demo çıkıyor.
Kapı çalacak onu bekliyorum.
Demoyu oynayıp bitiyor zaten oyunlar. Bakarız ama ne varsa.
Hani Aktun, Aktun'un şeye baksana alakalı.
Efendim Dızcı abi.
Bunun üstüne ben de bir duyuru yapacağım. Abi bu D K ne olacak ya?
Aktı, aha.
Bizde hala eksik bir hanımefendi var. E, on sekiz yaşından büyük ve yayınlarda Tamam tamam.
Ee, Falcon tamamladı.
Bunu
Falcon tamamladı ne ya?
Kanka Falcon Fal, Falcon kim o?
Kadın bulunmuş. Tamam, kadın.
Falcon dedi ki alt, <laughs> altı tane kız buldum dedi. Bilmiyorum.
Oha.
Altı tane kız burada ekstra dört tane mi?
Bu kadar kolay mı ya?
Evet. <laughs> Evet.
on tane kız var abi, yedekte beş tutuyoruz o zaman.
Vay amına koyayım ya.
Falcon kardeşim ya. Vay be.
Eray bu arada eee hanımefendiler senden haber bekliyormuş.
Şimdi tamam okey. Ee, bizim beş tane erkeğimiz olmaz. Erkeğimiz ne ya? Sanki beni götten sikecekler ya.
Erkeğimiz de kanka ya.
Senin erkeklerin mi var lan?
Benim erkeklerim olmak zorunda. Şimdi kimler olacak ama öncelikle?
Insta'ya bak.
Neye bakayım yazdı mı?
Hobbit'e
Insta'ya bak hızlıca.
Abi listede şimdi.
Hobbit'e ayaklandı. Hobbit'e ayaklandı.
Bak şimdi. Hobbitemo zaten evlenecek bu sefer kesin. Hobbitemo'yu ben evlendireceğim.
Verdi?
Eray.
Hobbit var. Ee, sonra İsmail Dalgıç var. Özel konuklarımızdan. Ee, geri üçü aklımda birkaç birkaç insan var. O yüzden bir düşünüyorum bir.
Sana sadece bir şey söyleyeceğim.
Buyurun Niyazi Bey. Heh,
Apo bunu söyleyeyim mi?
Hayır söyleme, ben sana özel anlatacağım.
Söyle. Söyle.
Hayır hayır hayır. Yemin ederim çok Önemli
Kanka özelden yazıyorum bir bak tamam mı?
Tamam yaz bakayım bir.
önemli. Özelden yaz.
Kız arkadaşı mı kızdı?
Yok ki.
Kız arkadaşı.
Nasıl yok lan? Geçen vardı amına.
İşte
Bak olaya.
Kanka ben bunu markete gezdirdim biraz.
Ya siktir git kanka, sen şaka mısın ya?
Bekle, yayın sonu anlatacağım.
Ne oldu? Ne oldu?
Apo Merak ettim.
Bana yazsana bir.
Apo bana yaz.
Mami'nin başına gelenler mi oldu?
Yok ben, ben niye sansür yedim ya?
Yazı
Apo bana yaz Apo.
Kanka bu Kanka bunu hiç beklemiyordum.
Yaz.
Harbi bunu beklemiyordum.
Apo ışıktan kaynaklı odaklamıyor.
Ben, ben bir şey diyeyim, ben de beklemiyordum.
Işığı düzelt.
Ben ama az çok e, bir şey söyleyeceğim. Bırak söyleyeyim. Ondan sonra olayı da anlatayım bence.
Ee, e,
Erkek mi
Yok.
Bir saniye bak sana ben bir şey yazayım.
Yaz bakayım bir.
Apo senin ben
Bana bana yaz. Bana bana yaz. Bana bana yaz.
Zıcı bana yaz. Zıcı bana yaz.
He tamam. Okey abi.
Bana yaz, Zıcı.
Tamam.
Tamam, tamam.
O yüzden yoksa şey yapardım.
Kapat. Kapat konuyu kapat.
Aptal Apo.
Tamam.
Kapat. Arkadaşlar Apo karaktersiz bir göt verendir bu arada. Kızları bak şöyle e, kızları üzüyorlar, ondan sonra bu kızlar da gidip erkeklere e, genel olarak genelleme yapan elemanlardan birisi bu orospu.
Bravo. Bravo.
Hep bunlar yüzünden ya işte.
Evet. Bu, terbiyesizlik yapmış.
Oğlum, bu arada-
Ben ne yaptım ya?
Yani- Saygı saygı duydum.
Hastasın.
Bu ne ne yazdı? Bu ne, ne yazdı
Yazıyorum Apo, yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum.
Doğru, Apo bu doğru mu?
Hayır ya.
Rüyamda sen Mustafa Sandal ve Yılmaz Morgül C S oynuyordunuz. Bana öyle şeyler demeyin ya. Vallahi bana öyle şeyler demeyin ya hocam. Ya anısı var bende büyük. O yüzden yapmayın hocam. Şimdi eee, şu şeylere geçmeden önce... <laughs>
Ne oldu?
He. Şimdi şey diyeceğim hocam. Bu YouTuber'lar yine mi bugün video atmadı?
Kanka
Ben denk gelmiyorum artık.
Bu ne?
Kanka, ne?
Ne oldu abi bunlara?
Parayı bulu değiştiriyor muyuz abi bunları da?
Ayıptır ya.
Bak.
Vay be.
Adil bekle.
Ya bu oğlum benim YouTube'um niye o kadar büyük lan? Sizin böyle mi şu an?
Yok.
Yo.
E, ebonivon Make It Meme atmış bir yıl önce.
Küçült.
Ne?
C T R'ye basıp tut sonra fare farenin şeyle.
Oğlum sen sığır mısın?
Hayır oğlum şu an normal büyüklüğünde büyük gözüküyor diyor.
Evet. Evet.
Ha.
Yani büyük gözüküyor.
Tears of Atom çıktı mı? Bakalım hep birlikte. Hatta Steam'e de bak, şey Steam'e diyorum. Antidown'a da bakalım hep birlikte gel. Bu arada ben dün off Steam sarı çıkardım. Ee, onu göstereyim size.
Ya yeter be adam yeter.
Ne, Ne, ne çıkardın yine?
Ee, bu bıçağımı satmıştım geçen yayın biliyorsunuz. Şunu çıkardım.
Evet.
Hah.
İşte bize geç geliyordur.
Bu.
Bıçak nerede lan?
Bunu da satıp bir daha bıçak açacağım amına koyayım.
Huntsman Knife gelmiş.
Eray iyi çıkmış lan.
Vallahi bundan geldi amına koyayım bir de.
Ne, bunun,
Feyzine baktın mı Feyzine?
Ya Fey- Feyzi o kadar iyi değil yok.
Bunun Feyzi kaç Eray?
Ee, bunun gibi yani. Hani o kadar iyi Feyzi gelmedi.
Güzel yine de görüntüsü.
Güzel görüntüsü güzel.
Satıp
Görüntüsü nereden gördün?
Böyle böyle bak sürekli sarı çıkarsa böyle böyle döngüye sokup ekstra para atmayacağım.
Bu Gamma Doppler'ları, Doppler'ları Steam'de satma bence.
Kendimi eğlendireceğim böyle. Sen çok biliyorsun lan.
Eray sen FIFA'yı aldın mı?
Ya
FIFA'yı almadım oğlum, o şeyde oynanmıyor muydu zaten?
Ne?
Ee, neydi bu? Ne al?
Ha, onu mu alacaksın? PES'i mi alacaksın?
He, onu alacağım. Ben neye bak? He, Fears of. Yok abi hiçbir şey yok. Şuraya bak. Hala pek yakında diyor. Yani Ağustos bitiyor. Şu an ilk haftayı tamamladık. üç hafta kaldı burada. Bu adam yazın gelecek dedi. Yalancı göt veren hala çıkarmadı şu oyunu.
Eray.
He.
Ne oluyor lan?
Eylül.
Eylül.
Eylül'de mi geliyor?
Ben Matiz gibi konuşmuyorum. Burnum tıkalı arkadaşlar.
Sana dedim ya ben Eylül Eylül.
Ben Matiz ne ya?
Abi niye Eylül ya?
Ben bilmiyorum. Ben bir yerde Reddit'te mi bir yerde bir form okumuştum. O adam Eylül'de mi ne demiş? Öyle bir şey herhalde. Yanlış bilmiyorsam.
Kanka Until Dawn ne zaman geliyor?
Onu, onu bilmiyorum. Onu görmedim.
Ona da bakalım.
Onu görmedim ben.
iki bin yirmi dört. Bu mu?
Bu da yüksek ihtimalle Eylül'de falan çıkar bu da. Eylül'ün sonuna doğru çıkar.
O zaman Eylül'de iki yüz saat yayın.
Kaç?
iki yüz saat.
Yani zaten yüz ellisi galiba
Yapma be.
Tamam.
yüzü bunu FIFA olur amına koyayım.
Evet abi Eylül'de güzel oyunlar çıkıyor şimdi. FIFA'da FIFA'da paket açılır.
FIFA'da kutu açacağım mı?
Açmazsan olmaz oğlum.
Açmazsak hani ayıplar, büyük ayıplarlar yani.
Sana bir şey diyeyim mi?
He.
Geçen yılın iki katı on iki K F P.
İşte ama yapacak bir şey yok.
Ee,
Mesela Silent Hill ne zaman geliyor? Sen Ekim demiş mesela hani buna var. Ama Eylül'de geliyor yani bir şeyler. Emin yazdım.
Aynen öyle.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Biz bu karaoke'yi yapacağız da. Nasıl yapıyorduk biz bunu toplanıp bir yerde?
Kanka nasıl oluyordu? Ekran mı açıyorduk?
Ee, e, birisi ekran veriyordu. Sen o ekrana katılıyordun.
Ama öyle delay'li olmuyor muydu ya?
Hayır.
Evet, delay'li oluyor.
Herkes kendi oluyor. Ekranından açsın o zaman.
Şey yapalım Eray, Watch Together.
Watch Together işte onu yapalım.
Tamam, Watch Together yapalım. Ee, Gelsin Watch Together.
yapalım.
Anladın mı?
Meto video attı. Bakayım.
Bak İlk başta da çıktı bir de. Yo.
Bu eski video diyorlar Eray. üç gün öncekini.
Oğlum bu video değil ki, bu adam derleme yapmıyor. Bunu zaten izliyoruz. Niye bir daha izleyek amına koyayım bunu? Allah Allah. Video fotoğraflara bak. Dur bir bakayım orada harbi Instagram'a yapamıyoruz.